Kıymetli seyircilerimiz, Bayburt'umuzun Manevi Önderleri programımızda yine çok güzel ve kutlu bir mekandan size merhaba diyoruz. Yanı başında bulunmuş olduğumuz kümbet ve bu türbe Bayburt Eski Devlet Hastanesi karşısında Bayburt halkının da çokça ziyaret ettiği ve bildiği bir nokta. Bayburtlu Ahi Emir Ahmedi Zencani Hazretleri kıymetli seyircilerimiz bin iki yüz elli üç ve bin üç yüz kırk beş yılları arasında yaşamış Mesnevi Şeyhi Sultan Veled'in manevi kardeşi Mevlana Hazretlerinin halifesi ve Diyarı Türkistan'dan Zencan bölgesinden Bayburt'a gelmiş olan Anadolu'yu mayalayan kıymetli Allah dostlarından birisi. Dönemin ilim merkezi olan Buhara, Semerkant, Tebriz, Kazvin, Zencan ve nice ulu şehir ve buralardaki Evliyaullah Anadolu'yu adım adım karışlayarak mayalamaya devam ediyorlar ve Bayburt'ta nasibini bu yönde Ahmedi Zencani gibi pek çok zattan almış kutlu bir şehir. Ahi Emir Ahmedi Zencani Hazretleri Mevlana Hazretlerini ziyarete iştiyaklanmış ama anne babasından müsaade alamamış. Çok üzülmüş ve sonra da Ahmedül Eflaki'nin Menakıbül Arif'inde yer verildiği üzere kendi yaşadıklarını şöyle anlatır. Bir gece son derece arzu ve aşkla kalktım. Birkaç rekat hacet namazı kıldım ve Allah'ın nimet ihsan etmesi ve yardımı da olursa ben de o ümitle, o ziyaretle Mevlana Hazretlerini ziyaretle müşerref olurum diye o gece kırk defa En'am suresini okudum. Sabaha yakın başımı yastığa koyup uykuya daldığım vakit müritlerden ve seyyahlardan işittiğim şekilde Mevlana'yı gördüm. Hazreti Mevlana fereci giymiş, duman renginde bir sarık sarmış olduğu halde evimize giriyordu. Ben daha önce koşarak baş koydum. Yüzümü onun kıymetli huzurunda ve onun yanı başında hürmetle yanında selam durdum. O bir dosttan makas istedi. Saçlarımı kesti, yüzümü öptü ve birkaç defa Allah mübarek etsin dedikten sonra bu Mesnevi şeyhidir dedi.
Ben sevincimden uyandığım vakit kesilmiş saçlarımı yastığın üzerinde buldum. Bu vaziyetten dolayı bende bir şaşkınlık belirdi. O zevkin şevkinden birkaç gün deli gibi dağlarda dolaştım. Nihayet büyük bir posta oturma merasimi yaparak fereci giydim. Sema toplantıları tertip etmeye, mesnevi okumaya başladım. Ondan sonra muhtelif şeylerde hazırlanmış güzel bir armağanı Mevlana Hazretlerine gönderip kendi halimi bildirdim. Bunun üzerine Hazreti Mevlana hilafet şeceresini gönderip bu kulu müritliğe kabul etti. Siz Çelebi Celaleddin Arif Hazretlerinin bu diyarı şereflendirip benim ilmül yakinimi aynül yakine çevirmeniz ve beni hakkül yakine ulaştırmanız da kabulümün alametidir diye buyruluyor. Kıymetli seyirciler, Ulu Arif Çelebi Hazreti Mevlana'nın torunudur. Bu anlamda Ahi Emir Ahmedi Zencani Hazretlerini kendisini karşılamış, Bayburt'ta bir süre dostluk ve muhabbet bağı geliştirmişlerdir. Arif Çelebi'nin Bayburt'u şereflendirmeleri esnasında Yakutiye medreseleri ve caminin banisi dönemin valisi Hoca Yakut da vardır ve saygı ve hürmette kusur etmezler. Yakutiye medreselerinde nice İslam kandilleri gelişmiş ve nice gönülleri tutuşturmuşlardır. Ve kıymetli seyircilerimiz, yine tarihi kaynaklarda anlatıldığı üzere Sultan Veled'in bin üç yüz on yılında yazdığı mektup. Ey cihanda ünlü olan kardeşim, senin sayende genç ihtiyar mutludur. Hak ebedi saadetin için sana dünyanın ve ukbanın ululuğunu verdi. Adil olan Allah'ın sana verdiği nimete şükür için bu tarafa gelmeye çalış ey kahraman. Bütün çocuklarına ve dostlarına bizden yüzlerce dua ve selam ilet. Bu taraftan cemaatin küçüğü büyüğü sana sonsuz selamlarını iletirler. Bu velet canı gönülden sana müştaktır. Her ne kadar onun gözünden ve sözünden gizli değilsen de yüzünü göster. Kıymetli izleyenler, bizler de burada Sultan Veled Hazretlerinin Ahi Emir Ahmed-i Zencani göndermiş olduğu mektup ve onun gönlünü, onun makamını ifade edercesine bu güzel duyguları duyup ve bu güzel mektubu hissettiğimiz zaman, yaşadığımız zaman aklımıza Veysel Karani Hazretleri geliyor. Sevgili Peygamber Efendimiz'i ziyarete gitmek için annesinin o zor ve müşkül durumunu bırakmadan onun hizmetinde bulunur. Sevgili Peygamber Efendimiz'i ziyaret ederek Onun duasını almak ister. Fakat Efendimiz'i görmek ona nasip olmaz. Yine görevinin başına annesinin duasını almak için onun hizmetine döner. Onun için tasavvufta Üveysi diye bir kol, bir yol vardır. Yani mana yoluyla, aşk yoluyla Allah'a ve Resulüne bağlanmak. Biz de Sultan Veled'in bu güzel mektubunu Ahi Emir Ahmed-i Zencani Hazretlerine göndermiş olduğu bu mektupla Veysel Karani Hazretlerini de o mübarek zat-ı şerifi de rahmetle yad etmiş oluyoruz. Kıymetli seyircilerimiz, saygıdeğer izleyenler, Bayburt'umuzun manevi önderlerinden ve hala feyizleriyle Bayburt'u ışıklandıran, gönüllere nurlar saçan bu kutlu beldenin bu güzide mekanından, Ahi Emir Ahmed-i Zencani Hazretlerinin türbesinin yanı başından aşıkları, sevgili gençleri, Mevlana Hazretlerine gönülden bağlananları, tüm Allah dostlarını kalplerinde yaşatan nice kıymetli insanları sizleri sevgiyle selamlıyor. Bir başka kutlu mekanda görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyoruz. Kalınız sağlıcakla. Pusula Mimarlık sundu.